Merhaba sevgili dostlar. Hüddam, hüddamcılık, fizik ötesi boyutların sakinleri ile iletişime geçmek ve işbirliği yaparak ilim ve kabiliyetleri doğrultusunda onlardan bir takım konularda yardım, destek ve bilgi alma konularıyla uğraşan, kökeni Antik Mısır dönemlerine kadar uzanan bir ilim alanıdır. Fizik ötesi varlıklarla temasa geçmek her zaman insanların ilgisini çeken bir uğraş olmuştur. Örneğin şamanizmde, Antik Mısır hermetizmde, Yunan ezoterizminde, İbrani öğretilerde, Order Satanist cemaatlerinde, Hindu öğretilerinde ve son olarak da Doğu kültürü havas ilminde birbirine zıt uygulamalar ve benzersiz ritüeller eşliğinde farklı metotlar ile doğaüstü güç ve iktidar sahibi varlıklar ile temasa geçmek mümkündür. Bazı insanlar da hiçbir eğitim almadan böyle bir iletişim içerisinde olabilirler. Özellikle kötü şartlarda şiddete maruz kalmış bir çocukluk dönemi geçirmiş insanlar veya yine çocukluk çağlarında büyük travmatik bir olay karşısında korku yaşamış olanlar veya yine çocukluk çağlarında özellikle alın bölgesinden düşerek veya bir şeye çarparak kanamalı bir yaraya sahip olanların duyuları bu fizik ötesi kanallara açık olabilir. Yahut da kişi bunların hiçbirini yaşamadan doğuştan böyle sıra dışı bir yeteneğe sahip olabilir. Bu yetenek büyük bir ihtimalle atalarından kendisine genetik yoluyla geçmiş de olabilir. Bu sohbette havas ilminde gelişimini tamamlamış, rehberi tarafından icazetini almış bir talibin hüddam edinmek üzere mesela bir esmanın hüddamı ile iletişime geçmek, o hüddam ve hadimleri ile işbirliği yapmak için yapacağı bir davet, rica ritüelinin başından sonuna kadar seyrini ve yaşayacağı olayları, hadiseleri ve bu çalışma esnasında zuhur edecek gariplikleri anlatacağım sizlere. Fakat şunu da biliyoruz ki anlattıklarımızı çoğu kimse anlamayacak, kafası karışacak. Çünkü daha öncesinde bazı şeyler ona hiç böyle anlatılmamıştı. Bazı detayların farkında bile değildi. Hüddam ilmini daha öncesinde hiç bu şekilde ne duymuş ne de okumuştu. Bana da bu ilimlerle alakalı çok sorular geliyor. Abi nasıl yaparız? Bir hüddam ile nasıl iletişim kurarız? Ya abi bize de öğret artık şu işin sırlarını gibi çok sorular. Bu soruları her daim cevapsız bıraktık. Sırf az önce sözünü ettiğim o şaşırtıcı sebep yüzünden ve bu sebebi sohbetin ilerleyen bölümlerinde detaylı bir şekilde anlatacağım. Bir hüddam daveti yapacak kişi evvela niyetinde kararlı olmalıdır. Dilinle söylediğini kalbin de tasdik etmeli ve bu kararlılık hiçbir şekilde bozulmamalı. Ayrıca zor ve acılı bir diyet ve riyazat uygulamasına karşı dayanıklı ve yine kararlı olmalısın. Yoksa alışkın olduğumuz beslenme çeşitliliği ve öğünler ile tıka basa dolmuş bir mide ve toksinlerle kirlenmiş bir bağırsak sistemi ve karaciğerle asla bu ilimde başarı elde edemeyiz. Aynı zamanda inzivaya çekilmek, kırk gün boyunca yemeği, konuşmayı ve uyumayı asgari kırk gün insan yerleşiminden uzak bir yerde ki bu noktada en etkili yerler mağaralardır. Bir mağarada tam manasıyla kırk gün yoksun bir yaşamı kabullenmeniz gerekir. Şu soruyu soracağınızdan emin olduğum için hemen cevaplayayım buradan. Hayır. Böyle bir çalışmayı yaparken interneti kesinlikle kullanmamanız gerekiyor. Peki neden? Hemen söyleyeyim. Bir mağara yahut benzeri bir yerde inzivaya çekilmenin sebebi, düşüncelerinizi ve beynin yeniden yapılanmasını bu aşamada subliminal mesajlara karşı koruma altına almaktır. Ayrıca çalışma yapacağınız alan içinde kendinizi sadece ruhsal değil, fiziksel koruma altına da almış olmalısınız. Koruma alanının nasıl yapılacağı, sizin ne tür bir davet yapacağınıza, hatta davet ettiğiniz varlığın hakkında edindiğiniz bilgilere göre değişiklik gösterir. E, şimdi biz rahmani bir varlıkla iletişime geçeceğiz. E, buna rağmen neden koruma alanına ihtiyaç duyuyoruz? Sevgili dostlar, düşünce ve niyet, Ademoğluna bahşedilmiş en büyük ayrıcalıklardan biridir. Ve düşünce hızı ölçülemeyecek kadar kuvvetli bir frekanstır. Böyle güçlü bir nimet bazen bizim için ruhsal bir şifa olurken bazen de kontrolsüz bir tehlikeye dönüşebilir. Bizim göremediğimiz bu frekans aralığını görebilen metafizik unsurlar vardır. Ve bunların hepsi iyi niyetli varlıklar değildir. Biz daha niyetimizi ederken beynimizden yayılan bu düşünce frekansı onların dikkatini çeker, farkına varırlar ve o kişiyi gözlemlemeye başlarlar. Ne kadar iyi niyetle böyle bir çalışmayı yaparsak yapalım, zuhuratlar öncelikle sufli alemden gelecektir. Şunu söylemek istiyorum. Böyle bir niyeti düşünmeniz dahi bazı kapıların açılmasına neden olacaktır ve iradesi zayıf insanlar bu noktadan sonra bazı sanrılar yaşamaya başlayacaktır. Eğer ki yapılan davet ritüeli çalışmaya başlamışsa zuhuratlar evvela rüyalarda ortaya çıkacaktır. Capcanlı rüyalar görecektir. Sonrasında normal hayatında yaşayacağı dejavu anları, zamanda mekanda anlık sıçramalar, kuvvetli ön seziler, algı eşiklerinde daralma yahut genişleme, bu gibi çalışmaların mimari parçalarını oluşturur. Davette kullanılacak bitki karışımlarından oluşacak tütsüler yakmak, davet edilen varlığa yönelik cifir hesaplamalarıyla vefkini açmak ve yine davet edilen varlığın unsurlarına, örneğin tabiatına, elementine, harflerine ve renklerine, okumalarda ve zikirlerde çıkarılması gereken seslere, vurgu ve hitaplara dikkat edilmesi gerekir. Çalışmanın ilerleyen günlerinde daveti yapan kişinin Ruhsal halleri, duyguları değişmeye başlar. Bir gün çok duygusal, hatta daha önce hiç olmadığınız kadar merhamet duygusu yüklü olabilirsiniz. Önceden yapıp ettiklerinize dair bir pişmanlık duygusu içinde gözyaşlarına boğulursunuz. Ertesi gün ise tam tersi bir duygu ve ruh haline dönüşebilir. Kin, intikam, perişan etme arzuları ile dolu anlık öfke patlamaları yaşayabilirsiniz. Şimdi bu karmaşık duygular olağandır. Psişik mekanizmalarınızın uyanışa geçtiğinin alametidir. Artık psişik algılarınız olgunlaşmaya ve çalışmaya başlamıştır. Psişik evrelerinizin uyanışı ilk önce uykuya dalmadan evvel yakaza dediğimiz dönemde ve rüyalarınızda ortaya çıkar. Uyanıkken de garip hadiseler olmaya başlar. Eşyaların sebepsiz yere kırılıp devrilmesi, elektronik aletlerin bozulması, düğmeye dokunduğunuz anda ampulün patlaması ve yine sebepsiz yere ortaya çıkan tuhaf gürültüler, sesler, anlık görseller, vizyonlar sadece birkaç örnek olarak verebiliriz. Bu gibi hadiseler yapılan davetin fizik ötesi varlıklar tarafından fark edildiğinin işaretidir. Devam eden günlerde çalışma yapılan ortamda alakasız tuhaf cisimlere rastlayabilirsiniz. Bu hani öyle sıradan bir dal parçası, küçük bir taş yahut bir kuş tüyü, bir yaprak, yani herhangi bir şey olabilir. Kapılar ve pencereler kapalı olduğu ve sizden başka kimsenin girmediği bu ortamda, yani böyle bir cismin nereden geldiğini düşünerek zaman kaybetmek, buna kafa yormak beyhude bir çaba olacaktır. Eğer böyle ufak ve sıradan bir hediye almışsanız onu kabullenin. Çünkü bize göre küçük, sıradan ve değersiz olan bu hediyenin fizik ötesi boyutta büyük bir anlamı vardır. Fakat onun sufli yahut ulvi boyuttan geldiğine dair bu noktada bir yorum yapmak yanıltıcı olabilir. Çalışmanın ileriki safhalarında ise davet çalışmasını yapan talip için en zor ve tehlikeli aşamadır. Bu seviyeye gelmiş bir çalışmada davet yapan talibi kandırmaya çalışırlar. Bunu yaparken de zaaflarımızdan faydalanırlar. Zaafınız para ise önünüze hazineler dökerler. Kadın ise güzel, alımlı bir kadın kılığında gelerek talibi cezbetmeye, cinsel dürtülerini uyandırmak isterler. Zaafınız eğer korkularınız ise ki en tehlikelisi budur, sizi buradan vurmaya çalışırlar. Artık bir insan kılığında yahut bir mahluk suretinde ayan beyan görünen bu varlıklar, sufli alemden gelen cinlerden başkası değildir. Bazı kerametler göstererek kendisinin ulaşmaya çalıştığınız ulvi varlık olduğunu, davetinize icabet edip geldiğini, artık çalışmayı bırakmanız gerektiğini söylerler. Sana birkaç olağanüstü haller yaşatırlar. Seni överler. Eğer nefsine uyar ve onların vaatlerine inanıp da çalışmayı bırakırsan artık onların kontrolüne geçmiş olursun. Bu da senin hezimete uğradığın anlamına gelir. Çünkü bu konuda birçok girişimci gelen bu suflilerin asıl davet ettiği hüddam yahut melek olduğu zannına kapılmış, Ve sonu kendisi için hüsran olmuştur. Burada dikkat edilmesi gereken hassas nokta şu sevgili dostlar. Hiçbir ulvi ervah seni övmez. Yaptığın amelle senin kibrini köpürtmez, egonu okşayacak şeyler vaat etmez. Özellikle de korkularıyla henüz baş edememiş bir kişinin bu gibi çalışmalara girişmesi son derece tehlikelidir. Çünkü korku bizim auramızda bu varlıkların kolaylıkla girip çıkabileceği çatlaklar oluşmasını sağlamaktadır. Eğer fizik ötesi varlıklara karşı korkularınız olduğu halde sırf merak uğruna böyle bir işe kalkışırsanız sonunuz ciddi musallat vakalarına kadar gidebilir. Şimdi gelelim asıl dikkatinizi çekmek istediğim noktaya. Dostlar, siz hangi yöntemlerle bir çalışma yaparsanız yapın, ister rahmani ister sufli hiç fark etmez. Eğer fizik ötesi varlık ve boyutlarla temas kurmaya çalışıyorsanız mutlaka bu uğurda bir bedel ödersiniz. Size bunu şimdiye kadar hiç söyleyen oldu mu? İşte bu yüzden biz bu ilmin detaylarını, metotlarını, çalışan, cevap veren bir davet ritüelin ayrıntılarını ulu orta her yerde herkesle paylaşmayı sakıncalı buluyoruz. Ödeyeceğiniz bedel her türlü ve her şey olabilir. Bir trafik kazasında arabanız bir hurdaya dönüşebilir. Evinizde yangın çıkabilir. Bir yakınınız ya da siz aniden ciddi bir rahatsızlık geçirebilirsiniz. Çok garip bir şekilde düşüp kolunuzu bacağınızı kırabilirsiniz. Organlarınızdan biri iflas edebilir ve siz ciddi bir ameliyatı tecrübe etmek zorunda kalabilirsiniz. Ya da ruhsal ve psikolojik dengenizi kaybedebilirsiniz veya daha kötüsü felç geçirebilirsiniz. Bütün bu saydığım örneklerin dışında daha birçok şey gelebilir başınıza. İster metafizik varlıklardan müteşekkil yardımcıları olsun, isterse fizik ötesi boyutlara aşina bir kişi olsun. Bu ilimlerde tecrübe sahibi tanıdığım bütün insanların hayatında ödediği böyle bedeller vardır. Bu bedeller bize her ne kadar bir felaket gibi gelse de aslında bir dönüşümün ve oluşumun tartışılmaz gerekliliğidir. Fakat bütün bunları kabullenebilmek de herkesin harcı değildir. Uzun lafın kısası, cefası çekilmeden bu ilimlerin sefası sürülmez. Ve son aşamada davet ettiğiniz varlık mekana zuhur edebilir. Bu zuhurat bazen bir nur parçası, bazen bir insan kılığında, bazen de bir kedi yahut güvercin şeklinde olabilir. Ve genellikle de iletişim telepatik şekilde gerçekleşir. Yaptığınız çalışma ve yaşadığınız zorluklar, başınızdan geçen imtihanlar ve ödediğiniz bedellerin bir sonucu olarak artık amacınıza ulaştınız. Şimdi karşınızda gelmesini umduğunuz o ulvi varlık var ama hala yolunda gitmeyen bir şeyler olduğunu hissedersiniz.
Bir ağırlık, bir yorgunluk, bir güç kaybı hissi yaşarsınız. Bunun sebebi muhatap olduğunuz varlığın enerjisidir. Çoğu zaman bu enerjiye doğrudan maruz kalmak kişinin felç kalmasına, hatta hayatını kaybetmesine sebep olacağından davete icap eden varlık öz varlığı ile değil, az önce de belirttiğim gibi bir insan yahut işte bir kedi veya güvercin kılığında görünebilir. Bir ulvi varlık ziyadesiyle bu hallerde yahut insan kılığında görünür. Artık onunla, onun öne sürdüğü şartlar doğrultusunda işbirliği yapabilirsiniz. Bu şartlarda asla taviz verilmez. Davet ettiğiniz varlık şeytani ise sizden kendisine koşulsuz tabi olmanızı ister. Eğer rahmani ise onun şartları şeriata ve sünnete uygun şartlardır. Örneğin namazları vaktinde eda etmek, haftanın belirli günleri oruçlu olmak, hayvani gıdalardan, soğan, sarımsak gibi besinlerden uzak durmak, her gün Kur'an-ı Kerim okumak ve asla yalan söylememek gibi. Eğer bu şartları bir defa olsun çiğnerseniz, bakın burada mecaz yapmıyoruz, sağlam bir sopa yersiniz ve öte alemlerden gelen dostunuzu ya da dostlarınızı artık ebediyen kaybedersiniz. Ve sevgili dostlar, umarım bu sohbette bu ilimle alakalı vermem gereken uyarıları verebilmişimdir. Bu sohbeti çok daha iyi anlayabilmeniz için Facebook'taki Başucumdaki Dualar adlı grubumuzda bir film önerisi paylaşacağım. Bu filmi izlediğiniz zaman bu ilimlerin gerçek yüzünü daha iyi anlayacağınızdan eminim. Bir sonraki sohbette yeniden görüşünceye dek Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.